Şimdi öğrencilerin bize ilettiği sorular varmış. Bugün bu sorulara yanıt vereceğiz. Tabii ben bu soruları daha önce görmedim. Biraz böyle imtihan gibi olacak ama artık sürçülisan edersek sınav gibi olacağı söylendi ama heyecanlı değilim. Kusura bakmayın. Yani heyecanım yok. Sanıyorum bildiğim yerden gelecek ama bilemezsek de artık yapacak da bir şey yok yani. Peki. Alalım. İlk soruyu alalım. Şimdi bu kolay soru mu?
Evet.
Valla aslında ben 30 küsur sene içinde buna çok yanıt bulamadım. Bazıları tasarımcı oluyor, bazıları da doğuyor. Çoğu da ziyan oluyor. Yani böyle de bir şey var. Gerçekten bazıları bu şekilde doğuyor. Yani bunun doğuştan bir şeyi var. Ama olunduğunu da biliyorum. Yani gözlerimle bir fiil şahit oldum. Ama ziyan olanların en çok olduğunu da biliyorum yani. Dolayısıyla bu sorunun gerçek ama gerçek samimi yanıtı doğulur da olunur da ziyan da olunur. Şimdi bu soruya tersten yanıt veriyorum. Ben iyi bir tasarımcı mıyım diye kendi kendime sıklıkla sorarım. Yani iyi bir tasarımcı olmak istiyorum yani diyeyim. Olmak yönünde çalışıyorum. Kişi kendini nasıl geliştirebilir? Bir analitik zeka gerekiyor bunun için. Hayata farklı bakmak gerekiyor. Herkesin baktığı gibi bakarsanız tasarımcı olamazsınız yani. Çünkü benim çok sevdiğim ve de örnekler verdiğim, belki de insanlara yani tekrar gibi gelecek ama ne yapayım, daha iyi örnek henüz bulamadım. Tasarımcılık biraz dedektifliğe benziyor. Yani işte olay mahallinde 40 polis vardır ama bir tane baş karakter vardır. O gelir şöyle bir sağa bakar, bir sola bakar, pencereyi açar, kapının altına bakar, halıyı kaldırır, der ki katil bu. Şimdi tasarımcı böyle bir adam. Yani herkesin baktığı yerlere değil, çok farklı path'lere bakarak kendine çok farklı yollar bulabilen, hızlı karar veren, işte analitik düşünen bir insan. Dolayısıyla kişilerin bu yönde bir şey yapabilmesi için önce gerçekten farklı bakabilip bilemediğini okuması lazım. İşte analitik bakması lazım pek çok şeye. Ama yani bu tip insanlar çok. Yani eleştirisel değil, dikkat edin. Yani analitik. Yani sürekli olarak işte bunu niye böyle yapmışlar, şöyle yapsalar dedi diyen adamlar hani tasarımcı olurum zannediyor. Öyle bir şey yok. Hangi ülkede yaşadığınız, bölgenizde hangi endüstrilerin olduğu, hangi alanda çalışmak istediğinize bağlı olarak değişir. Ama yani tasarım kendi içinde çok hızlı değişen bir sektör. Disiplin diyelim, sektör de değil. Doğru kelime değil, disiplin. Sürekli olarak upgrade oluyor. Şimdi bir dönem malzemeye göre tasarımcı olunuyordu. Şimdi Bu şey çok ortadan kalktı çünkü her şey hibrit. İşte plastikten anlarım, başka şeyden anlamam diyebileceğiniz bir lüksünüz yok artık. Seramikten anlarım, işte camdan anlamam diyebilecek bir lüksünüz de yok. Bu çerçevede nerede çalışmak istiyorsunuz? Sizi hangi malzeme heyecanlandırıyor gibi gibi şeyler bence burada son derece etken olmalı. Ama bir de tabii sonunda ekonomik bir kaygı var. İşte nerede iş bulacaksınız? Ama dediğim gibi gene bir optimizasyon söz konusu. Sizi heyecanlandıran iş, malzeme, disiplin, heyecan yaratıyor. Bir de ekonomik kaygılarınız, iş bulamazsanız heyecan yaratacağı için bu heyecanları dengelemeniz gerekiyor. Okurken mesleki olarak çalıştım. Evet, ben çalışarak okudum. Bunu herkes bilir. Hatta üniversite bittiği zaman epey bir günde 3-3,5 sene sigortalıydım. Sigortalı çalıştım. Yani ciddi ciddi çalıştım. Stajyer girdiğim yerde işe girdim. Ama bir işim yoktu. Birkaç işi aynı anda yapıyordum. İşte illüstrasyon da yapıyordum. Afiş de çiziyordum. Bir inşaat şirketinde proje grubunda çalışıyordum. Hatta uygulamada çalışıyordum. Bir de 6 üst sınıfların ödevlerini yapıyordum. Yani çalışma hayatım böyleydi. Hepsi bana bir şeyler kattı. Tasarım okurken bir mimari ekipte çalıştım. Onun da bana katkısı çok büyüktür. Hatta İTÜ'de asistanlık yapmış bir büyüğümüz vardı. Yani mimarlığı da almost ondan öğrendim diyebilirim yani. Dolayısıyla çalışmak her zaman bir kere disiplini öğretir. Hayatınızı düzenlemeyi ve üretkenliği öğrenirsiniz. Dolayısıyla çalışmak son derece önemli.